Sayın Cumhurbaşkanı Başkanı'na buradan sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, lütfen Allah rızası için, bu vatan millet için, devlet için, bu FETÖ iltisakı nedeniyle görevden, kamu görevinden çıkarılmış olanların böyle binlerle Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ve Emniyet Genel Müdürlüğü'ndeki görevlerine döndükleri ve aynı zamanda silahlarını ve üniformalarını aldıkları gerçeğini lütfen duyurun. Buna kanuni bir tedbir almak için lütfen bir kanun çıkartınız. Bunlar kamu görevinden çıkartılanlar en azından üniformalı ve silahlı bir göreve atanmasınlar. Ne olursa olsun Allah aşkına kurunun yanında yaş yanar endişesiyle binlerce kurunun geri dönüşüne, geri dönüşüne göz yummamak lazım.
Biz sezonu kapattığımızda yaz döneminde çok bir araya gelmedik. O dönemde de konuştuk, artık yeni sezonda bir araya geleceğiz, önemli meseleler konuşacağız demiştik ve bu süreçte de gerçekten önemli şeyler oluyor. Özellikle FETÖ e, terör örgütüne üye olan, daha doğrusu onun e, iblisin e, köleliğini yapan bir takım isimler yurt dışındaki gayretleriyle ortaya çıktılar ama en vahim olanı, hani tüylerimizi diken diken eden bir takım olaylar da Türkiye'de yaşanıyor. Şununla başlayayım ben. Ee, sizin çok uyarılarınız var ama bu bir profesör e, biliyorsunuz günlerce e, Türkiye'de gündem oldu. Çocuklara verdiği ilaçlarla onları yönlendirdiği şeklinde ve sonradan anlaşıldı ki bu profesör FETÖ'cüymüş ve e, hani antidepresan ilaçları ve doğru mu kullanıyorum bilmiyorum ama bu ilaçları bu çocuklarımıza verip e, onları e, hipnoz şekliyle FETÖ, FETÖ'cü e, ya da FETÖ'nün kölesi haline getiriyor gibi e, kocaman iddialar ortaya atıldı. Yani bu e, kişi çok önemli değil ama uygulama çok çok önemli. E, siz zaten bu konularda çok uyarılarda bulunmuştunuz vakti zamanında ve bugün böyle bir vaka çıktı ortaya. Ne diyorsun?
Şimdi Hadi Bey, durumun vehameti hakikaten çok üst düzeyde. Ama biz başından beri uyarıyoruz. Sizin programlarınızda da uyardık, söyledik, yazdık, çizdik, konuştuk. Televizyon programlarında konuştuk. Ama e, bir vurdum duymazlık var. Bunu net bir şekilde söyleyelim. Şimdi bu adam kimdir bir kere? Bu adam kimdir? Bu adam FETÖ'den hüküm giymiş, değil mi? on beş ay gibi bir hapis yatmış. Ama profesörlük imkan, e, hüküm giymiş, hapis yat, yatmış deniliyor. Yatmış mıdır, yatmamış mıdır bilmiyorum.
Fakat ihraç edilmiş, kamu görevinden çıkartılmış. Ancak profesörlük unvanını kullanmaya devam ediyor ve bununla birlikte doktorluk yapmaya da devam ediyor. Şimdi bunlar, efendim bu hak edilmiş bir unvandır. Bu meslek sahibidir, meslek erbabıdır diyemeyiz. Çünkü bu örgüt öyle bir örgüt değil. Neden? Çünkü bu örgütte meslek sahibi ve kariyer sahibi görüldüğü üzere hırsızlıkla oluyor. Yani başkasının hakkını gasp ederek oluyor. Dolayısıyla devletin bu gasp edilen hakkı bu örgüt üyelerinden, örgüt iltisaklardan almış, alması gerekir. Doktorsa doktorluğunu alacak.
Hı hı.
Mühendisse mühendisliğini alacak. Pilotsa pilotluğunu alacak. Şimdi tehlikenin büyüklüğü şurada. Örnek vereyim.
Ama paşam, yani şimdi alınca da Türkiye'de kıyamet kopuyor. Ya sen
Ne demek kıyamet koparan kim? Kıyamet koparan kim? Demek ki bunlar FETÖ'yü destekliyorlar. Ya kripto FETÖ'cüler, ya FETÖ'den medet umuyorlar, ya da FETÖ'yü yaratan, FETÖ'yü oluşturan, FETÖ'yü destekleyen arkasındaki güçlerin buradaki başka uzantıları demektir. Bu kadar basit. Bunlar Türkiye değildir. Bunlar Türkiye değildir. Evet, bunu destekleyenler hata yapıyor ama bu desteğe ses çıkarmayıp baskı altında kalıp bu, bu itirazları kabul edenler de hata yapıyorlar. Şimdi e, sözüm meclisten dışarı ama baskı yapıyorlar. Dolayısıyla biz bunların unvanlarını almayalım diyenlerin de FETÖ iltisakları sorgulanmalıdır. Yani devleti yönetenlere şöyle fısıldayanlar, tabii şu, devleti yönetenlere şöyle fısıldayanlar vardır.
çok önemli bir şey söylüyorsun.
Var olduğunu da biliyoruz. Efendim, artık bir toplumsal barış olması lazım. Toplumsal barış olması lazım. Bu FETÖ'yle de FETÖ, tamam on beş Temmuz'u yapmış olanlarla yapmış olanlarla bilfiil sahaya çıkmış olanları cezalandıralım ama diğerleriyle barışalım diyenler, bakın gördünüz başından beri bunu söylüyorduk, bu kabul edilemez diyorduk. Şimdi bunun propagandasını örgüt kendisi yapıyor. Örgüt kendisi yapıyor. Bunu gördük. Efendim bu aslında örgütün yaptığı bir şey değil. Bu örgütün içerisindeki bir grubun yaptığı bir şeydir. Onun için örgütün tümünü, yani onlar cemaat diyor ben demeyeyim de, örgütün tümünü böyle sorumlu tutmak yanlış bir şeydir. O nedenle bunu biz şey yapalım, e, bir kısmıyla barışalım. İki, efendim bunlar da meslek sahibidirler. Dışarıda aç mı kalsınlar? Bunlar mesleklerini yapmaya devam etsinler diyenler kripto FETÖ'cülerdir.
Bakın devleti, devleti yönetenleri, devleti yönetenleri böyle yanlış yönlendiriyor.
Peki, e, peki.
Şimdi bu doktor değil mi? Önemli bir şey söyleyeceğim. Bu doktor. Bu antidepresan falan değil. Antidepresanın ötesinde hayvanlara verilen ilaçları vermiş çocuklara. Ve çocukları psikolojik olarak öyle bir dolduruşa getirmiş ki, dolduruşa getirmiş diyelim halkın deyimiyle, hipnoz, hipnoz falan bir kenara bırakalım. Aileye düşman etmiş, aileden koparmış, örgüte yanaştırmış. Örgütün genel politikası bu. Anne babadan kopar, anne baba rolünü FETÖ üstlensin. Şimdi bu doktor, sözde doktor, ünvanı geri alınmadığı için aileler buna çocuklarının psikolojisini düzeltmek için müracaat etmişler. Doğru mu? Doktor olduğu için.
Evet, evet.
Ha, gitmişler tedavi olalım diye. Peki yarın bir gün ve doktor, doktor bunu yapmış değil mi? Bu bir skandal. Bu topluma, toplum için, Türk milleti için, Türk halkı için bir bomba atmış herif. Bir mayın atmış değil mi? Bir şey patlatmış yani. Bir skandal. Etrafına doktorluk çapında büyük zarar vermiş. Bir çocuk psikiyatristi nasıl zarar verir gördük değil mi? Peki İsmail Ok muydu milletvekili?
Evet.
Hani hastaneye gidip de hatırlar mısınız? Kalbini durdurucu ilaç verdi FETÖ'den ihraç olmuş doktor. Hatırladınız mı? Özel hastanede, özel hastane, ikinci vaka, özel hastanede.
Evet, evet, hatırladım.
Hiç acıması var mı? Bunlar doktor mu? Değil. Neden? Çünkü örgüt talimatını yerine getiren bunlar teröristler. Çok açıklıkla söylüyorum. Bu doktorlukla filan ya Hipokrat yeminini yapmış birisinin ne olursa olsun düşmana dahi, teröriste dahi tedavi etme e, yemini etmiş birisinin tutup bırakın tedavi etmeyi, insanları, çocukları yok etmeyi.
Cihat Paşa'nın sesi gitti galiba. Yani ya da interneti zayıfladı ve çok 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 önemli şeyler söylüyor. Birazdan tekrar bağlanacağız. Bu e, geçtiğimiz günlerde bir tane bir profesörle ilgili çok inanılmaz şeyler ortaya çıktı. E, çocuğun psikolojisi bozuk diye önce aileye bir e, enjekte yapıyor. Yani bu çocuğun durumu vahim, bunu tedavi görmesi lazım. E, tedavi görmesi için ne yapması lazım? Yanına aldığı bir psiki- psikiyatristle e, kafasını yiyor. Çocuğun kafasını işliyor. Şimdi bu örneği nereden hatırlıyoruz biz? Yani buna benzer bir örneği nereden hatırlıyoruz? Bu hani altı yaşındaki bir çocuktan bahsedildi ya, kız çocuğundan. Babası altı yaşında işte e, kocaya vermiş zorla falan filan diye. Şimdi bu kızcağız E, medrese hocasıyla evleniyor. E sonra geliyorlar, bir bakıyor, bir psikiyatriste gidiyor. Abi ortaya bambaşka bir tablo çıkıyor ortaya. Bambaşka bir tablo. Orada da yine bir psikiyatristten bahsediyorlar. Ee, bir hocadan bahsediyorlar. Geliyorsunuz, bakıyorsunuz. İşte Cihat Paşa'nın da ifade ettiği gibi çocuğu sapasağlam veriyorsun. Yani aslında iyileşsin diye çocuğu doktor kılığındaki teröriste teslim ediyorsun. O giriyor o çocuğun kafasına e, FETÖ'nün e, terör eylemlerini, FETÖ'nün nasıl ülkeyi ele geçireceğini vesaire. Aslında hocam, paşam şimdi doğrulayacaktır, düzeltecektir. Yani aslında küçük yaşta terörist yetiştiriyor bu adam. Aldığı talimat gereği. E tabi aileler biraz fark edince de ortalık ortaya e, mesele anlaşılmış oldu. Peki paşam, ortaya çıkmasaydı, yani Allah'tan aileden birisi olayı fark ediyor. Lan çocukta bir garip bir şey var. Bak e, hem FETÖ'cü yetiştiriyor hem de cinsel taciz, bilmem istismar olaylarıyla ilgili çocuğu yönlendiren bir takım şeyler yapıyor. Annesi bakıyor, Allah Allah, çocukta bir gariplik var. Başka bir doktora götürüyor. Ya siz ne yaptınız diyor bu çocuklara. Mesele öyle anlaşılıyor. Anlaşılmasaydı ne olurdu?
Şimdi bu anlaşılmasaydı ne olurdu? Anlaşılmasaydı çocuklar iyice elden giderdi. FETÖ'nün birer mankurtu olurlardı. Zaten dikkat edin, çocuklar zeki çocuklar. Özellikle zeki çocuk seçiliyor. FETÖ'nün elemanı, kölesi yapılıyor. Bu arada çocuk aileden kopartılma süreci işletilirken FETÖ'de aile konumuna kendini oturtturma sürecini işliyor, işlettiriyor, devam ettiriyor. Şimdi burada bir eleman kazanma var. İki, ailelere şantaj yapma var. Yani Allah korusun anne baba çocuğa cinsel istismarda bulunuyor diye yalan iftira ile aileye şantaj yapıp aileden para sızdırılıyor zengin ailelerden. Sızdırılmaya çalışıyor. Aile böyle bir rezillik olur mu?
Zaten şey, e, zaten işte güya para, yani zaten para toparlayamıyorlar.
Aman duyulmasın.
Eskisi gibi güçlü değiller ekonomik olarak.
İşte örgüt, örgüt hem adam kazandırıyor hem de böylelikle para kazandırıyor.
Bakın, tabii şantaj yoluyla bir de para kazandırıyor örgüte.
Şantaj yoluyla.
Ya bunlarda ahlak yok, din yok, iman yok, vicdan yok, hiçbir şey yok. Peki soruyorum şimdi. Bu kadar devleti uyardık değil mi? Devleti uyardık. Terörle mücadele ediyoruz diyorlar. FETÖ'yle mücadele edilmiyor. FETÖ'yle mücadele edilmiş olsaydı bunların ünvanları geri alınırdı. Çünkü FETÖ, FETÖ'nün kökünde hırsızlık var. Hırsızlıkla bu meslekler, bu kariyerler elde ediliyor. E o zaman FETÖ iltisaklıysa bu adam ünvanını geri al arkadaş. Otomatikman geri al. Kullanmasın bu ünvanı. Gitsin başka ülkede kullanıyorsa kullansın ama burada kullanmasın. Bitti. Bu mesleği yapmasın. Mesleği yaparsa böyle zarar veriyor. Yarın bir gün pilotlara ya da gemi deniz subaylarına kaptanlık ehliyetlerini kullanma hakkı verildi. Pilotluk ehliyetlerini kullanma hakkı verildi.
Ya da askere, şeydeki terörle mücadele eden askere ya da ne bileyim istihbaratta çalışan bir polis şefine
Türk Bunlara pilotluk siz lisanslarınızı, ehliyetlerinizi kullanabilirsiniz. Gemi kaptanlığı ehliyetlerinizi kullanabilirsiniz dendi. Ki deniyor kimine. Bunlar gittiler bilmem ne özel şirketin uçağını, uçağını Ankara'da bir devlet binasına çarparak birçok kişinin ölümüne de neden olduklarını düşünün. Bunun hesabını kim verecek? Bu adamlar bunu yapar mı? Bunu yapar mı?
yaptılar.
FETÖ'de, FETÖ'den yaptıran, FETÖ'den ihraç olmuş bir pilotun pilotluk ehliyetini kullanarak özel bir hava yolu şirketinde pilot olması durumunda örgüt talimat vermesi halinde uçağı Ankara'ya çakar mı çakmaz mı yolcularıyla birlikte?
Yani bence çakar.
Carlo, Carlos, Carlos suikastını yapmadı mı bunlar?
Çünkü e, tabii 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 yani şey işte yani e, yanı başında o da bir polis memuruydu. Böyle bu şekilde hipnoz edilmişti. Adam o tarihi anı hatırlıyoruz değil mi? E, polis memuru böyle dimdik duruyor, hiç şüphe çekmiyor. Hipnoz edilmiş şekilde bir anda silahını çekti. O Rus büyükelçiyi öldürdü orada.
Ya korkunçluğu, korkunç, korkunçluğu görüyor musunuz?
Çünkü talimat almıştı.
Allah aşkına korkunçluğu görüyor musunuz?
Ve e, adam da FETÖ'cü çıktı biliyorsun.
Tabii adam FETÖ'nün dibi çıktı hem de.
Yani
Yani FETÖ'nün dibi çıktı. Ve bunu, bunun FETÖ'nün dibi çıktığını sadece sadece Türk istihbarat teşkilatları teşkilatları ortaya çıkan Ruslar da araştırdılar. Ruslar da FETÖ'yü buldular. Yani bu bir bu bir FETÖ kamikaze olayıdır.
Tabii.
FETÖ'nün bir kamikaze olayı.
Peki paşam,
Bunların kamikaze olmayacağını hiç kimse söyleyemez. O bakın ne kadar acıdır. Adam bu askeri lise sınavlarının hepsinin bin dokuz yüz doksan yılından itibaren çalındığını itirafçı ifadeleriyle biliyor muyuz? Çalındığını, alındığını, hazırlandığını.
paşam şimdi onu onlar onları onları biliyoruz.
Hayır, şunu, şunu söylemek istiyorum.
Bir şey bir şey,
Şunu söylemek istiyorum.
bu ayrıntıyı bir ayrıntıyı atlamamak için söylüyorum. Bakın bu Süleyman Salih Zoroğlu denilen prof kılıklı FETÖ'cü hain diyor ki e, ifadesinde ilaç verdiğini kabul ediyor.
Evet.
Çocukları resmi olmayan terapi evlerine götürdüklerini söylüyor.
İşte FETÖ evleri bunlar.
Ya doktor ya, profesör, çocuğumu ben sana tedavi etmek için getiriyorum. Arkadaşlar bakın belki kaçıranlar olmuştur. Bu adam Süleyman Salih Zoroğlu ve işin garip tarafı Çapa Tıp Fakültesi'nde Çocuk Psikiyatrisi Ana Bilim Dalı Başkanı olarak görev yapıyor. Yani Cihat Yaycı Paşa o kadar önemli bir şey söylüyor ki sen bunu doktorluk, profesörlük unvanını elinden almıyorsun. Adam geliyor diyor ki ben K H K'lıyım, suçsuzum diyor. Bir şey yapmadım diyor. E bizim siyasiler de güle oynuyor. Aa tabii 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 biz hemen geldiğimizde seni baş tacı edeceğiz. Hepinizi getireceğiz. Memleketin dibine e, dinamit koyacağız diyorlar. İşte dinamit bu. Getirdikleri hani cezaevine giriyor, suçlanıyor, yargılanıyor, serbest bırakılıyor. Sonra adam geliyor bu şekilde bir ifadeyle, bir şeyle çocuk tedavi için gelen çocukları terapiye gönderiyor. Ne güzel hocam, paşam.
Ya bu inanılmaz bir şey yani. İnanılmaz. Şimdi e, ya bu ciddi şekilde e, şimdi çok enteresan bir şey söyleyeyim. E, halkımıza bunu duysun. Silahlı kuvvetlerde ve emniyet teşkilatında çok şekilde daha önce FETÖ iltisakı nedeniyle kamu görevinden çıkarılmış şahıslar idare mahkemelerinin, illerdeki idare mahkemelerinden aldıkları kararlarla kararlarla görevlere dönüyorlar. Silahları ve üniformaları veriliyor.
Yani sayıları bin, yani binler, yaklaşık işte on bine falan yaklaştığı söyleniyor bazı yerlerde. E, sadece bir e, teşkilatta üç bin beş yüz kişinin göreve geri gönderildiği görev. Örgüt talimat vermiş. Örgüt talimat vermiş. Örgüt diyor ki sakın bunu gündeme getirmeyin. Yani şunu söylüyor. Bu geri dönüşleri gündem yapmayın. Normalde örgüt şöyle yapmaz mıydı? Birisi tahliye olduğunda e, işte gitti parti başkanlarıyla sarıldı, öpüştü değil mi? Bir tane Hava Harp Okulu'ndan e, ta, Hava Harp Okulu davasına tahliye olmuş bir FETÖ iltisaklı e, Harp Okulu öğrencisi on beş Temmuz'da. Bu adam tahliye olunca gittiler, o partiyle bu partiyle görüştüler, kucaklaştılar falan. Sonra bir hafta sonra adam firar etti.
Tabii tabii tabii. Annesi bak şöyle.
Adam,
Paşam siz şimdi siyasetten uzak bir isim olduğunuz için
isim vermeyelim, parti ismi vermeyelim.
vermiyorsun, vermiyorsun, vermiyorsun.
Evet.
Doğru ama o FETÖ'cü e, askeri okul öğrencisi dedikleri çocuk tahliye oldu. E hadi parti isim vermeyelim, lider isim de vermeyelim. Gitti ağırlandı annesiyle birlikte. Ki annesiyle birlikte yurt dışına kaçtılar.
Ve ben o zaman defalarca söyledim. Onlar FETÖ iltisaklı, FETÖ'cü olmayan bir Harp Okulu'na, Deniz Harp Okulu'na alınması çok zordur. Kodlama vardır ortada. Kodlamaya göre yüzde doksan sekiz nokta altısı bunların FETÖ toplum çıkmaktadır. Dolayısıyla çok dikkatli olmak lazımdır. Hele hele pilot olmak için, hele hele o gece otobüslere bindirip, otobüslere bindirilenlerin seçildiğini de dikkate alınca, halka silah sıktıklarını da dikkate alınca, silahlı olarak gittiklerini dikkate alınca, seçildiklerini dikkate alınca aman ha demiştim. Ve haklı çıktı.
Bunu benim yayınımda bu çocukla ilgili benim yayınımda konuştunuz.
Haklı çıktı. Tabii. Evet, evet. Aynen ve çıktı da bu.
Ve bunun ve tuzağa düş, düşmemeleri, özellikle siyasi liderlerin bu tuzağa düşmemeleri gerektiğini de söylediniz.
Evet. Söyledim ama düştüler ve ve kaçtılar.
Ama
Şimdi, şimdi bakın bunu FETÖ nasıl lanse etmişti? İşte haksızlığa uğradılar, bu kadar sene yattılar, bu kadar sene bilmem ne oldu, bak geri dönüyorlar, bilmem ne masumlar, bilmem ne diyordu değil mi? Şimdi binlerce Sözde asker ve polis görevlerine geri dönüyor. Binlerce. Şimdi FETÖ bu geriye dönüşleri hiç gündem yapmıyor. Ve şöyle de demiyor FETÖ, dikkat edersiniz. Ya bak haksızlığa uğradılar, bunlar mahkeme kararlarıyla geriye dönüyorlar, ne kadar masumdular filan demiyor. Sebebi de talimat şu.
Hı hı.
Aman ha, bunu gündem yapmayın, halkta tepki doğmasın, kadrolar geri dönsün diye. Şimdi bu, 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 bu durumun, bu durumun dikkate alınması lazım.
Evet.
Yargı kararı idari tasarrufla karıştırılmamalı. Defalarca söylüyorum. Şimdi yargıda bu adamlar için kovuşturmaya yer olmadığı kararı verilebilir. Çünkü ceza hukuku şu anda şahsa göre. Yani suçun şahsiliği ilkesi var. Oğlu FETÖ firarisi ise, babası FETÖ'nün yöneticisi ise, karısı FETÖ'nün ablası ise dahi, dahi siz o subaya, o polise ceza veremezsiniz. Çünkü suçun şahsiliği ilkesi var. Ama FETÖ'yle bağlantılı olduğunu bu açıkça gösterir. FETÖ'yle bağlantılı olanların da kamu görevinden çıkartılması son derece normaldir. Ceza almazlar ama kamu görevinden çıkartılırlar. Bunu altını çizelim. Altını çizelim. Suçun şahsiliği ilkesi nedeniyle bu adam FETÖ'den ceza almaz ama FETÖ bağlantılı olduğu için devlet bununla çalışmak istemez. Bunun altını çizmek lazımdır. Ayrıca efendim bu hukuk. Hukuka saygı duymak lazım. Ya kardeşim bu memlekette hukuk hukuk diye diye kumpas davaları, Ergenekon balyoz davaları, bilmem on yedi yirmi beş Aralıklar yapılmak istenmedi mi? Ha?
Tabii.
Onlara da mı saygı duyacak?
Tabii tabii.
Onlara da mı saygı duyacak?
Hukuk adı altında.
Hukuk adı altında. Peki burada hakim ve savcıların, hakim ve savcıların FETÖ iltisaklı olmadığını kim bana söyleyebilir? Yok, artık FETÖ iltisaklı değil. Kim diyebilir ya? Şimdi dönem bir sürü hakim ve savcı var.
Yani
İdare mahkemesi kararları da.
hayır. Bir de iltisaklı olmakla kalsalardı işte e, yurt dışında Zekayı, e, işte Zekeriya Öz, öbür bir tane başka birisi vardı. on yedi yirmi beşte polis marifetiyle devleti ele geçirmek isteyen MİT Başkanı Hakan Fidan'ı ifadeye çağırıp kodese tıkmak isteyen, aslında asıl hedefleri bu ülkenin başbakanı olan Recep Tayyip Erdoğan, bunlar hepsi hukukçuydu. Savcıydı, hakimdi. Yani o zaman e, sizin de dediğiniz gibi o zaman onların yaptıkları da doğru diyelim. Ne diyelim?
Yani ben bunu anlayamıyorum. Sayın Cumhurbaşkanı Başkanı'na buradan sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanı, Lütfen Allah rızası için, bu vatan millet için, devlet için bu FETÖ iltisakı nedeniyle görevden, kamu görevinden çıkarılmış olanların böyle binlerle Türk Silahlı Kuvvetleri'ne ve Emniyet Genel Müdürlüğü'ne de, e, e, Emniyet Genel Müdürlüğü'ndeki görevlerine döndükleri ve ve aynı zamanda silahlarını ve üniformalarını aldıkları gerçeğini lütfen duyunuz. Buna kanuni bir tedbir almak için lütfen bir kanun çıkartınız. Bunlar kamu görevinden çıkartılanlar en azından üniformalı ve silahlı bir göreve atanmasınlar. Ne olursa olsun, ne olursa olsun Allah aşkına kurunun yanında yaş yanar endişesiyle binlerce kurunun geri dönüşüne, geri dönüşüne göz yummamak lazım. Ve bunun hukuka saygılıyız adı altında FETÖ kadrolarının geri dönüşüne müsaade etmemek lazımdır. Çünkü hukukun da bu devlette devletin elinin altından kayıp gittiğini, FETÖ'nün hukuku olduğunu unutmayalım. Bu çok uzun zaman önce olmadı. Çok yakın zamanda oldu. Ve biraz önce bahsettiğimiz doktor meselesi bunun en yakın örneğidir. Karlov suikastı bunun en yakın örneğidir. İsmail Ok'a yapılanlar bunun en yakın örneğidir. Doktorlar bunu yaparsa, polis bunu yaparsa, asker ve polisin başka bu FETÖ iltisaklı olarak dönenlerin, hukuk kararı diye dönenlerin yapmayacağı ne malum. Allah muhafaza, bir çuval incir mahvoluyor. Aman ha diyorum.